Hep beraber Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız var ya, bu bayram biliyorsunuz kim tarafından armağan edildi size? Atatürk tarafından değil mi? İşte Atatürk tarafından armağan edilen bu bayramımızı kutlamak için aramızdalar. Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü'nü şöyle kuvvetli bir şekilde alkışlayalım mı? Evet. Biz de yine aynı şekilde buradaki emniyet teşkilatından arkadaşlarımızın da aralarında olduğu İl Emniyet Müdürümüz Sayın Veysel Tipioğlu'na burada bu desteği verdiği için teşekkür ediyoruz kendisine. Sizlerin de selamlarını iletmeleri için buradaki emniyet teşkilatından özellikle rica ediyorum.
Küçük bedenlerinde kocaman yürekleriyle her daim bize büyük güç veren bütün çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Kocaeli Emniyet Müdürlüğü.